Halbuki gerçekte bu adam kendisini yukarıda görüyor, bu adam da kendisini. Ve işin ilginç yanı şu adamı getirip de şuraya koyduğumuzda bu adam yine kendisini yukarıda görüyor. Ve bu biziz aslında. Evrenin yapısı aşırı derecede kompleks. İnsan aklı bunu algılayabiliyor. Aslında insan aklının ötesinde bir komplekslik diyeceğim ama insan aklı da bunu gördüğümüz kadarıyla şaşırtıcı derecede algılayabiliyor ve anlayabiliyor ve çözebiliyor ki mesela siz beni şu an dinleyebiliyorsunuz ve biz şu an bu gördüğünüz teknolojileri oluşturabiliyoruz. Çünkü bu zaman içerisinde bizim evreni çözümlememizin bir sonucu. Yani bunu insanlık 5000 yıllık, artık Göbekli Tepe meselesi var, 10.000 yıllık bir tarih boyunca biriktire biriktire üstüne koya koya ve 1600'lü yıllardan itibaren daha da böyle logaritmik artış dediğimiz şekilde hızlandırarak ve gitgide daha da hızlandırarak ve şu an son 50 yılda çok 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 daha, yani geçmişteki 5000 yıla kıyasla neredeyse ondan daha hızlı bir şekilde ve önümüzdeki 30-40 yılda ise belki de geçmiş 5000 yıldan daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz ve çözeceğiz evrenin yapısını. İşte böyle komplike bir yapı var ve bu komplike yapının bir yansıması da insanın saçmalayabilmesi ilginç bir şekilde. Yani insan inanılmaz derecede saçmalayabiliyor. Bu potansiyel var insanda. Ama bazı insanlar yapıyor bunu. Şimdi bu bir tartışma konusu olabilir. Yani kim saçmalıyor, kim saçmalamıyor, bunun kararını kim verecek gibi bir takım tartışmalara girebilirsiniz. Bakın hadise tam da burada başlıyor. Bütün önermelere zıt bir önerme yapılabiliyor. Mesela ben diyorum ki insanlar saçmalıyor. Hayır saçmalamıyor diyebilirsiniz. Buraya ben şimdi bir başlangıç noktasından geldim. Yani kafama takılan bir konu üzerinden bu videoyu yapıyorum. O da şu. Düz dünya meselesi. Yani birileri dünyada çıkmış dünyanın düz olduğunu bile savunabiliyor. Şimdi insanlar dünyanın düz olduğunu savunmaya kalkıyor ya ve bununla ilgili envai çeşit video YouTube'de dolanıyor ya. Elon Musk da Twitter'dan bir tweet attı. Dedi ki neden, hani şimdi bunun İngilizcesi Flat Earth yani düz dünya
Society, topluluğu. Neden Flat Mars Society, düz Mars topluluğu yok?
Dedi. Çok mantıklı bir soru sordu. Sonra kendi kendime düşündüm. Bu adamlar dedim bu kadar basit bir şekilde pes eder mi? Yani sen diyeceksin ki neden Mars düzdür yani diye savunanlar yok diye bir argüman ortaya atacaksın. Aa doğru ya. Bak biz şimdi buradan bakıyoruz Mars yuvarlak gözüküyor. Demek ki dünyada yuvarlakmış diyecek kadar basit mi olacak bu iş sanıyorsun? Hayır olmayacak tabii ki diye düşündüm kendi kendime ve dedim ki mesela bu adamlar bunu nasıl savunurdu acaba dedim. Ve çok rahatlıkla savunabilirlerdi.
Şimdi buradan baktığınız zaman mesela Mars'ı yuvarlak görüyorsunuz ya. Diyeceklerdi ki o Mars'ın sen o Mars'ın diyeceklerdi. Sadece aslında o düz ama sen diyeceklerdi onu karşıdan görüyorsun tepsi şeklinde. Tepsiyi tam karşıdan gördüğün için yuvarlak diyeceklerdi diye düşündüm. Ve sonra da artık şeyi bir kenara bıraktım. Düz dünyadır, yuvarlak dünyadır gibi kavramları ya da evrenin bu sırlı yapısında insanın saçmalayışı ve bu potansiyelde olması ve bunun da evrenin yapısının bir parçası olmasının bir soru işareti olması. Yani neden insana bir saçmalama hakkı da verilmiş? Bir yandan insana evreni bu derece çözümleme şansı verilmişken beyin olarak bu verilmiştir bakın. Yani bunu şimdi hani bu da ayrı bir tartışma konusu olacak. Diyecek ki yine evrimciler falan. Ya arkadaş bu işte evrimsel süreçte işte insan bu kadar açık ara fark öne çıktı. Ya kardeşim niye insan çıktı? Bu bir soru işaretidir ya. Yani bu insanı sadece düşündürüyor. Hani ben çıkıp da şöyle bir iddiada bulunamam. Kesin olarak böyledir diyemem ama kesinlikle şunu söyleyebilirim. Burada dikkat çekici bir durum var ve bunu reddedemezsiniz. Kendi psikolojik ya da ideolojik beyinsel yapınızın bir yansıması olarak siz benim insanın dikkat çekici bir şekilde önde olduğu düşüncemi reddedemezsiniz ve nötralize edemezsiniz. Bu kesinlikle var olan bir gerçek. Gözümüzün önünde olan bir gerçek. Dolayısıyla insan açık ara önde. Açık ara diğer canlılara fark atmış ve evreni çözümleme noktasında muhteşem ileri bir noktada. Fakat aynı insan muhteşem saçmalama noktasında da ileride bayağı. İşte bunları düşünmenin yerine bunları kenara koydum ve yeryüzünün gerçekten de bir çekim kuvveti olması yani ve insanı çekmesi, yani insanı değil bütün nesneleri çekmesi kendisine ve aslında uzay boşluğunda eğer düz de olsaydı dünya, yani dünyanın derken işte böyle konulara girerken dedim ki kesinlikle bunu VR üzerinde yapmalıyız. VR'sız bunu konuşmamız mümkün değil dedim ve hadi buyurun şunu gelin VR üzerinde tartışalım. Bakın VR'ın gücünü burada göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, işte şu çizimi yaptım. Görüyorsunuz. Şimdi düz dünyacı adamlar, eğer siz derseniz ki Mars var. Şimdi adamlar diyecekler ki aslında diyecekler o yuvarlak değil düz. Sen öyle algılıyorsun diyecekler. Şimdi Elon Musk ne dedi? Neden flat mesela şu Mars gerçekte Şimdi biz buradan bakıyoruz. Şuradaki adam bakıyor. Dünyanın kendisi şu adam. Şu adam kendisini Flat Earth Community'den bu adam dünyanın düz olduğuna inanıyor. Bu adama diyorsun ki mesela bak diyorsun şurada bir gezegen var. Şimdi bu adam bu gezegene baktığı zaman şu gezegene tabi buradan baktık mı? Şimdi adam buradan bakıyor ya şu gezegene. Şöyle baktığı zaman mesela şunu şu yuvarlak ama adam diyor ki bak şöyle koyuyor bunu böyle algılıyor. Bak diyor aslında gerçek bu diyor. Bak ikisi de yuvarlak. Sen bunu iddia ediyorsun diyor. Sen diyor şunu iddia ediyorsun ama aslında bu da bak yuvarlak gözüküyor diyor. Halbuki gerçekte bu diyor böyle diyor adam sana bak. Şimdi yine seni adam zor duruma sokuyor. İşte böyle enteresan. Bu arada da tabii gerçekten insan algısının yani bakın diğer gezegende şimdi siz şurada şöyle duruyorsunuz ya şöyle bakıyorsunuz ya yer çekimi var. Şimdi şu adam şurada duruyor. Bunun burada durması son derece insan beynine doğal geliyor mesela. Yani sanki şu adam yukarıdaymış gibi algılıyorsunuz. Mesela şimdi getirip bunu böyle aşağı, bu aşağı oluyor şu an şöyle. Mesela. Halbuki şuradaki adam mesela ben buradan baktığım zaman şu aşağı böyle gözüküyor ya. Kendisi için aynen şöyle hissediyor o adam. Yani o adam kendini burada hissediyor. Bu şekilde hissediyor. Yani ikiniz de şu an aynı pozisyondasınız. Sen onu öyle görüyorsun. Sen diyorsun ki adam bak aşağı doğru bakıyor. O da seni öyle görüyor. Adam bak aşağı doğru bakıyor diye görüyor. Hatta şimdi bunu yapabilir miyiz acaba? Şöyle yapalım. Bak size onu o şekle sokacağım şimdi. Bu adamın pozisyonuna sokacağım şimdi. Bu adamın bakışından. Şimdi benim bunu ne yapmam lazım? Böyle geldim. Hiç bak bozmadan bunu çevirmem gerekiyor şu an. İşte buradan hala o yukarıda şu şeyi döndürebilsem çok güzel bir şekilde o algıyı verecektim size. İşte VR'ı güzel kullanmam lazım şu an. Evet. Şu an hala bu aşağıda. Benim şimdi yapmam gereken şuradan menülerden bir şey bulmak. Bir ihtiyaç var şu an. Bir ihtiyacım var. Bütün sistemi, aksisleri darma duman etmem lazım. Alttan üstten çevirmem lazım bütün aksisi. Nasıl yapabilirim bunu? Şimdi ben bunu çevirmek istiyorum. Öyle şunu bir çevirebilsem harika şeyler olacak. Ve ben böyle kaldım.
Yani demek istediğim, özetlersek, bu gördüğünüz adam bu adamı nasıl görüyorsa bu adam da bu adamı aynı görüyor. Fakat bizim algımıza göre bu adam yukarıdaymış ve bu adam sanki aşağıdaymış gibi bizim beynimizde bir algı oluşuyor. Halbuki gerçekte bu adam kendisini yukarıda görüyor, bu adam da kendisini. Ve işin ilginç yanı, şu adamı getirip de şuraya koyduğumuzda bu adam yine kendisini yukarıda görüyor. Ve bu biziz aslında. Şu an dünya gezegeni üzerinde yaşayan bizler hepimiz kendimizi bu şekilde algılıyoruz. Yani ikinci bir adam, hemen şuradan ikinci bir adam koyalım. Nerede bu adamlar? Şurada. Şuradan bir tane daha adam seç. Evet. Klik. Geldi mi? Tamam. Şu gördüğümüz adamı küçültelim. Şunu götürmek istiyoruz işte şuraya. Al. Şu gördüğünüz adam ile şu adam kendisini yukarıda hissediyor. İkisi de kendini yukarıda hissediyor. Yani şu adam ne hissediyorsa bu adam da aynısını hissediyor. Düz dünya mantığı, aldanışlığı burada başlıyor zaten. Yani düz dünya algısının insanda oluşması ve bunu savunması aslında buraya dayanıyor. İkiniz de aynı şeyi hissediyorsunuz. Ve şu adama bak şuradan. Şu adamın duruşu ne kadar garip uzaktan baktığın zaman. Şu iki adam da şu adamı bu garip şekilde görebiliyor kendi gezegeninden.
Evet arkadaşlar, sanırım enteresan bir video oldu ve bitirişi de elimde olmadan enteresan olacak. Çünkü hayatın akışı böyle gidiyor. Videoyu şurada bitireyim derken bir baktım ki masa üstünde Nunchak klasörü var. Nunchaku Dance videoları, bu Instagram'daki çalışmamız. Yıllarca emek verdiğimiz bir uzak doğu sporu yansıması. Nunchaku dediğiniz şey Bruce Lee denen adamın aslında insanlığa tanıttığı bir alet. Şimdi bu videoda tuttuk, VR'dan buraya girdik. Çok garip bir durum oldu. Farkındayım. Şöyle önce onun özetini yapalım. Sonra bu konuya girelim. Önce şu deminki videomuzun bir özetini yapalım. Yani sonuç olarak VR'ı gördüğünüz gibi düşüncelerimizi açıklarken muhteşem bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu yepyeni bir boyut ve bu son derece ilkel bir ısınma turuydu. Benim için bu VR'ın çok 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 faydası olacağını ben şimdiden hissediyorum. Siz artık kendiniz için hesabınızı yapın. Eninde sonunda hepimiz bunu kullanmak zorunda kalacağız. Onu da bir kere daha tekrar edeyim. Şimdiden kendinizi ısındırmaya çalışın. Ben bu şekilde yapıyorum ısınma turlarımı.
Diyerek ikinci konu işte bu Flat Earth Society dediğimiz mevzu da işte bu topluluk. Bunlarla da başa çıkamazsınız ve bu tip, yani sadece bu başlıkta değil, artık dünyanın yuvarlaklığına itiraz edebilen bir kitle varsa demek ki her şeye itiraz edebilen bir kitle olacaktır. Bizim yapmamız gereken işimize bakmak aslında. Fakat bu şekilde belki de bunların amacı şudur, böyle yani her önüne gelen şeye itiraz edebilen insanların olmasının belki de insanlığa faydası şudur, bizi düşündürttürüyorlar. En basit meseleleri bile daha iyi ve derin bir şekilde analiz etmemize yardımcı oluyorlar aslında. Mesela örnek veriyorum, benim şu videoyu yapmamda bir faydaları olmuş oldu, bir tetikleyici etkileri olmuş oldu diyerek şimdi döndük tekrar buraya. Evet, burada kendi videoma reaction yapıyorum. Bir de bu arada reaction videoları çok popüler ya, reaction yapıyorsun. Onlarla da dalga geçen videolar yapmak istiyorum reaction'larla. Vay arkadaş ya falan, yani bir reaction olayı var. Vay bu ne yapıyor? Mesela örnek şimdi. Örnek reaction. Ne yapıyor bu adam ya? Eline bir şey almış. Ne o elindeki ya? Nasıl çeviriyor adam onu ya? Ne yaptı orada? Adam parmaktan döndürdü. Bak bak. Parmaktan döndürdü. Bak şu tamam. Bir de şuna bak. Havada tuttu, yakaladı. Bak şimdi. Ne oldu? Ne oldu? Boyundan attı, düşürdü. Ha, bak şimdi gördün mü? Düşürdü. Yani bu işler böyle. Dans ediyor galiba bu. İlginç hareketler var kesinlikle. Al sana bir daha düşürdü. Çok çalışması lazım bu arkadaşın. Ama gördüğünüz gibi de ilginç ilginç şeyler çıkabiliyor. Diyerek bu videoyu da bu şekilde ilginç bir şekilde bitirelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim tekrar. Ama bir şey demeyi unuttum ve onu demeyi unuttum diye aslında unutmadım. Hep aklımda, abone olmayı unutmayın. Ama hiç diyesim gelmiyor. Benim de böyle bir sorunum var. Çünkü çok klişe bir laf geliyor bana. O yüzden bunu hani beyninize o sinyal gitti nasıl olsa diyerekten kapatalım şimdi de.